İşte şunu yersen kanser, hatta bazen böyle tedavilerde bile şunu ye iyi gelirsin, bunu ye kurtulursun, bunu ye ölürsün gibi böyle tuhaf söylemlerle bile karşılaşabiliyoruz. Şimdi bu yediklerimizin, şuradaki gördüklerinizin içinde bize faydalı ya da zararlı diyebilecekleriniz var mı?
Bakınız, hastalıklar kanser olsun, diyabet olsun, diğer hastalıklar olsun çok fazla değişmez. Bunlar sizin yediklerinizin dışa akseden formlarıdır. Burada mesele şunu yiyin, bunu yiyin şeklinde bir takım uyarılara gitmek değildir. Bildiğimiz tek gerçek vardır, kanser artmaktadır. Yaşı düşmektedir. 20-25 yaşında meme kanserleri, hiç görülmeyen kanser formları ortaya çıkmaktadır. Bunun nedeni her şeyi ekarte etseniz bile elinizde bir tek beslenme olarak kalmaktadır. Bunun bir ucu tarım ilaçlarıdır. Tarım ilaçları konusunda elimizde bilimsel araştırma verileri var. Kontrolün zayıf olduğunu zaten biliyoruz. Ama beri yanda baktığınız zaman gıdanın endüstrileşmesi çok çok ciddi bir sorun yaratmaktadır. Çünkü mevcut olan bir sistemi siz yanlış besleyerek de bozabilirsiniz. Bu yeni kanser formlarının nasıl seyredeceğini bilemezsiniz. Bu da ciddi bir sorundur. Ve bugün elimizdeki imkanlar her hastanın bir kanser patolojisi raporuyla karşımıza gelmesi nedeniyle bu analizi yapmanın mümkün olmadığı bir ortama gelmiştir. Bunda elbette ki bizim bir şekilde üniversitemizden gitmek zorunda kalan iş gücümüzün de etkisi vardır.
Yani tek bir sebep söyleyemiyor muyuz artık kanser oluşumu için?
Hayır, tek bir sebep söyleyemiyoruz.
Peki ama ben şunu soracağım. Mesela diyelim ki bu ilaçlama. Yani bugün şimdi biz iyi dediğimiz yeşillikler, lifli gıda, işte içinde her türlü bize faydalı vitamini var, şusu var, busu var. Ama biz bunu yerken bile şimdi çekiniyoruz. Niye? Çünkü ilaçlama olduysa. Peki bunun üstündeki ilaçlamadan kurtulma yöntemi var mı?
Şimdi onun üstündeki ilaçlamadan kurtulma yöntemi bir yere kadar yıkayarak bulunmaktadır. Ama ilaç sistemik verilmişse ki verilebilmektedir, içindedir.
Sistemik verilmek ne demek?
İçindedir. Kökten verirseniz ilacı o zaman bu bitkinin içinde kalır. Bunu yıkayarak çıkartamazsınız. Geniyle oynadığınız zaman yıkayarak bunu uzaklaştıramazsınız. Önümüzdeki bu günlerde bir takım belki değişiklikler yapılacaktır. Fakat bizim size vermeye çalıştığımız bir genel mesajdır. Bu mesajın içerisinde şeker meselesi vardır. Tarım ilacı vardır. Bu mesajın içerisinde diğer saflaştırma yöntemleri, uzun ömürlü hale getirmek için kullanılan yöntemler vardır. Bu bütün mesaj sizin hayatınızı tehdit etmektedir. Bizim görevimiz mesajın verilmesi, idrak edildiğinin anlaşılmasıyla başlayacak. Çünkü bu konuda zaten resmi otoritenin herhangi bir kaygısı bulunmamaktadır. Endüstrinin baskısı altındalar. Siz bu isteği talep edeceksiniz. Çünkü burada sizin geleceğinize dair liyakatiniz söz konusudur. Siz çocuklarınızın geleceğini nasıl garanti altına alabileceğinizi bilmek zorundasınız. Bu yapılabilirse ancak endüstride ciddi bir değişim olacaktır. Bu Türkiye ile de sınırlı kalmayacaktır. Ama etraf biraz hışırdayacaktır. Çünkü Batı Akademisi'nin kağıttan kuleleri yıkılacaktır.